Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bıldırcınlarımızı göstereceğim ve kurduğumuz akvaryumu göstereceğim. Akvaryumun içine her şeyi doldurduk arkadaşlar. Hemen şurada Ukraynalarımızı göstereyim mesela. Bayağı kocaman oldular. Belki diğer videoda da göstermişim de yine göstereyim. Bayağı büyüdüler. Yani hem kafa tüyleri falan kalmadı fazla herhalde. Hani bir bakın, kafa tüyü falan kalmadı herhalde. Yani sarılık yok da. Gir lan yerine. Sarılık yok da yani pisliklerinden de daha köpük gelmiyor herhalde, biraz daha var yumurtlamalarına. Arkadaşlar şu burada çim bıldırcınlarımızı göstereceğim. Dün Ayhan abi geldi, kara bıldırcın. Ee, yani ben dedim abi dedim, bunlar neden böyle? Yani e, mesela bakın bazıları tüyleri yok, böyle halsiz gibi duruyorlar. Dedi yemin içine kaya tuzu koy dedi. Onunla kaya tuzuyla karıştıracağım. Burayı kapatalım arkadaşlar. Kurduğumuz akvaryum bu. Lepistes yavruları var. dört tane çöpçümüz var. Hepsi e, damızlık. E, şurada görmüşsünüzdür, tül vatozumuz var. Altta bir tane tül vatozumuz var. dört tane tül vatoz, elli altmış tane karides mesela. Şura hep karides. Bir tane elmas salyangozu, dört çöpçü, lepistes yavruları, lepistesler. Ee, yirmi beş watt ısıtıcı koydum. Yani yetiyor yine de. Ee, biraz fazla yanıyor sadece. O da bir şey olmaz. Çim bıldırcınlarımız da halen yumurtaya başlamadı. Ne zaman başlayacak bilmiyorum ama tahminimce en yakın zamanda başlar. İnşallah da başlar. Bakalım yumurta var mı? Yokmuş. Zaten şu aşağıdakiler tüy de, yani şu dişi ilk geldiği zaman belki videosunu görmüşsünüzdür. Yani çırılçıplaktı neredeyse. Şimdi e, düzeldi. Tüyleri falan çıktı. Ondan sonra bun, bunların da bu da neden yumurtlamıyor bilmiyorum. Ya belki belki başlar. Bilmiyorum artık. İşte dün Ayhan abi geldi. Ya fazla durmadı. E, kümesim küçük olduğu için çekim e, yapamayız fazla dedi. Hani fazla durmadı, biraz konuştuk. E, sonra Turgut abinin yanına gitti, Harikalar Diyarı'nın. Bak mesela arkadaşlar böyleler. Şimdi videodan sonra yem koyayım. Mesela bak şunun gibi de tüysüzler. Şurayı kapatalım.
Arkadaşlar buraya en kısa zamanda e, yani paramı toplayıp üç katlı çimuka kafes alacağım. bin sekiz yüz lira. Bunun kafasını yaralamışlardı. Şimdi düzeldi. bin sekiz yüz lira. Bununla beraber dört katlı olacak. Toplam dokuz dişi üç erkek yapacağım. Yani biraz sıkıştıracağım. Ee, mesela Ayhan abiden alacağım. Belki benim çıkımlarım güzel olmuyor o makinelerde. Ee, yani bilmiyorum, makine herhalde bozuk. Çünkü ben nemi falan çok iyi tutuyorum. Ee, ona nedir? Her, ya Ayhan abi yazın bir daha gelecek. Ona getirirken belki sorayım. Şey yaparsa e, yazın hepsini beraber bütün şeyleri hepsini getireceğim. dokuz dişi üç erkek. Mesela üç dört katlı olacak. Bu, bu kata mesela hep şey koyacağım. Neydi adı? Amerikan Jumbo. Üst kata e, Japon. Üst kata Ukrayna. Diğer kata da Melez Kıbrıs. E, ben belki Japon almam. Japon almam. Şey alırım. Ya o, o kata da yine Ukrayna alırım. Sonra zaten yani inşallah bir güzel satabilirsek, e, kazancım fazla olursa şey yapacağım. Bir tane daha alacağım. Yani paramı biriktirip yeniden. Bir tane daha dört katlı kafes alacağım. Toplam iki katlı iki yüz, üç, iki yüz elli, iki yüz elli tane, iki yüz elli civarı bir hayvanımız olacak. Yani, e, iki yüz elli civarı bir hayvanımız olacak. Geri kalan da ondan sonra da bir tane şey alacağım. Bu değil, Çimuka'nın e, büyütme kafesini alacağım. Ondan sonra bir tane de makine alacağım. Ama Çimuka'nın büyütme kafesini beş katlı ya da dört katlı alacağım. Ee, çünkü yani lazım oluyor. Bununla beraber beş tane büyütme kafesimiz olur. Şimdi bir de yani nasıl söyleyeyim? Belki şey yapabilirim. üç tane çimuka dört katlı alırım. Bir tane şey beş katlı, dört katlı şey büyütme kafesi. Bir de makine. Çimuka'nın makinesini alacağım. yüz yirmilik alırım, altmışlık almam. Kabinini alacağım kesinlikle. İşte öyle. Ondan sonra da artık daha da hiçbir şeye gerek yok. Yani yine karar verirsem belki gider bir, e, bir tane daha şey alırım çimuka. Ama öyle fazla da almayacağım. Ama sadece bir tanesini yani Bir tane özel başka bir tane e, alacağım. Onlar da California, Gamble, Snowflake, Bob White özel türleri besleyeceğim. Ee, sonra bir de Çin bıldırcınlarından şöyle bir iki tane daha belki o kafesten alırım. Zaten biliyorsunuz ben bir tane kafes yapıyorum. Günde iki paket çıkacak şekilde ayarlayacağım hayvanları. yirmi dört, yirmi dört çiftim olacak. İşte böyle arkadaşlar. Bundan sonra günlük video atmaya çalışacağım. Neyse arkadaşlar, lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. İyi günler.